Merhaba arkadaşlar, sizlerle beraber Wild Westonia'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Yeni bölümle karşınızdayım. En son ne yaptım hiç hatırlamıyorum. Alıp hiç bilmiyorum bu arada, hiç hatırlamıyorum. Yok, bir sürü insan South tek blokta yemek, yemek bir işkence gibi hissettiriyor herhalde. However, I will never regret a single second of my childhood. Ama however neydi lan? Ama diyeceğim. Ama hiçbirine pişman olmayacağım. Yani yaşadığım yaşadığım hiçbir saniyeden pişmanlık duymayacağım diyor. Looking at those busy folks living in New Estonia makes me realize. Looking at those busy folks. Yani diyor ki orada yaşayan insanları gördüğümde, yani New Estonia'daki yaşayan insanları gördüğümde beni fark ediyorum ki that life is not only about money. Hayat sadece paradan ibaret değil. Mainly it's about the way you live it. Yani diyor ki yaşam tarzınla alakalı diyor yaşam. Parayla değil. Ha, geç. Ben de şeye gittim diye hatırlıyorum. Ya bu arada ben ne yapıyorum derseniz ben de birkaç sadece map yapıyorum. Bununla ilgilendim. Bununla ilgilendim kadar. Ya da bu map bitirmek. Şu Nether portalını bile açmadık. Elmas kazısı var. Bu sefer South gitsek bilmiyorum. Ben ne arası o ne alaka ya, dur bir dakika, boş ver onu. En son buraları dolaşıyorum. Hatırladım, tamam. Biraz ya buraya gitmişiz, onu anladım, tamam. Şunun içine girmiş. Şuradan blok var. Var. Sonra bak. Burada bir yer vardı diye hatırlıyorum. Yani burada, aynen şurası vardı. Buraya girdik. Bayağı yere girdik sanırım. Bu yeri araştırdık diye biliyorum. Yani doğru değilse. Ya bilmiyorum bu arada. Nether portalını hemen erken bitirmek de isteyeyim şey değil. Bilmiyorum. Daha neler var buralarda. Ne var? Ne var? Hiçbir fikrim yok yani. Binaların hepsine baktık. Binayı zaten. Burada baktık yani. Ne var ki daha başka diye düşünmekteyim.
Kazan bakalım aşağı. Polis ile alakalı bir şey söylemem lazım ilk başta. Aa, dur, yemek almamışız ki. Nereye geliyorsunuz buraya? Yemek almamışız. Yani bu polisle alakalı hakkında bir şey söyleyeyim. Şey neydi o? Bu şeyler. Map'ın ile alakalı değil, map'la alakalı. Map'ı araştırma yaptığım göre bu bazı bayağı şey varmış. Neydi o? Yerin altında. Şey, internetten araştırma. Yani onu öğrendim de şu an hiçbirine bakmadım bu arada. Sadece yer altında bir şeyler olduğunu biliyorum. Şunun gibi ama daha başka şeyler öyle. Yani. Ne olduklarını bilmiyorum. Ama bu sefer sanırım şeye gideceğiz. Şu adaya gideceğiz. Şu adaya. Son orası kaldı. Nether portalı falan derken de kaç yap. Verebileceğiniz üzere her şey normal yerinde. 8 meşalemiz. Bu arada oynamadım sizden sonra. Yani hiç uğraştım yok. Onun şey yapmayın. Lucky. Yani bak siz en son ne zaman oynadık bilmiyorum ama bugün bir daha hiç oynamadım ben. Bir daha hiç girmedim. O konuda kesinlikle yani. Sizi hiç almayacağım. Sen gel ya. Sen gel. Sen hiç değilsin. Sonra nerede ne gelsin? Sen gel. Bir de sen gel. Hatta dur. Odunumuz var mı yeterince? Var, tamam. Şuradan şey yap. Tamam böyle. Ya hiç nasıl yap? Nasıl yap? Değil lan. Değil. Heh, nasıl yap? Oha lan 6 tane. İki tane max yapabiliyoruz. Valla bu şey sorunu var ama mapta. Şuna at şunu. Odun da boşuna kullanmıştım. Burada varmış. Hop, hop, at bakalım şunları. Biraz da yemek mi alsak ya? Bir tane daha at, al at, tamam. Ne yapayım? Şunları al. Şunları falan almayacağım. Böyle hemen çok hızlı pişirmem lazım. Tamam. Bunlar pişsin. Hemen bir yolculuğa çıkalım. Bir şey dolaşalım. Tabii siz pişmen orada gidip 5 tane alayım. Ya bayağı az yemek kaynağı var bu arada oyunda. Ben o yüzden yukarı bu bundan sonra 2 bölüm çekeceğim. Bir de bu yüzden yayınımız var. Yani yayından sonra görsün bu yükmeli bu video. Çünkü yayından sonra gelecek video. Şimdi gelmez yani. Bugün yayınımız da var. Yayında olacak. Ayrıca yani biraz şey olacak. Karmaşık olabilir. Herkes şey yapmayın.
Ben de uzun süredir video atmadığım için video atma kararı aldım bu arada. Anlamışsınızdır herhalde. Şimdi bugün buraya gidiyoruz. Bu adacığa. Üç adacık arasında tek henüz ada bu arada. Ya bu arada ben de şey yapacağım yani yeraltı sırlarını falan burayı. Yeraltı sırlarını araştırıp bulacağım. Buna göre bir şey yaparız yani. Bir varsa yer altında güzel bir şey bulursam gireriz. Bakalım. You are standing right in front of the tallest and heaviest building of Wild. Ya bu şey işte bir tane binaymış. Despite the illegal attempt, no one has ever. Hiç kimse girememiş yine. İllegal bir şey ama girmek sanırım. Niye illegal ki? Niye girmek? Çok ayrı bir şey. Neyse o. Kır. Kır. Çöpü de aldık. Bunu okuyalım. Ve etrafında dolaşan daire. The White Wolf said that at the very bottom of the island there is a treasure hidden by our ancestors. White Wolf, very bottom of the island there is a treasure. None of our men, however, managed to get. In the bottom of the Bak bir bilgi verdi şimdi o bize yani. Bottom of the island. Ya buranın ta en aşağısında bir şey varmış. Yani. Ama ne var? O kadar ne? Bir şey çıkar. Böyle. Ne haber? Tavuk tavuk biraz. Değiştir. Resmi sevmiyorum. Olur. Yemek. Bunu da ver. At the bottom of the sand. Şüpheli bir şey yap. Yani ne demek? Şuradan aşağı. Ne bu? Bu ne lan? Bunda kesin bir şey vardır. Yani bak. Ne diyor? Bu rent three emeralds night. Broşür var lan içi. Kömür var. Al hepsini öyle ya. Broşür bakalım. I hope you will enjoy your stay. This cozy house will make you feel like indigenous Wild Westonian. Sizi Wild Westonian gibi hissettirecekmiş burada yaşamak. Bu rahat evde yaşamak. For only 3 emeralds per night, yani sadece 3 geceliğine. This excellent price includes rahat yatak, işte ocak, beautiful view of city, güzel, yani güzel bir görüntü, storage area, depolama bölgesi, parking space, parking space. This price does not include tax. The total sum per night is 4. He. Sonra da şey işte. Neydi o? Yani bu hiç şeyi taşımıyor diyor. Yani vergileri içine katmamış. Vergiler beraber 4 elmas. 4 yapıyor. 4 elmas demek. 4 yapıyor.
De. Bu arada mapın doğru sesi normalde. Kolaya mı alsam acaba? Burası biraz şey olabilir. Biri aşağısına kalacağız. Ve buranın içi var. O alan. Bu ne oğlum? Tamam, şuradan kazak, kasak, kazan ki. Kazak. Ah. Beş. Tamam. Burası kesin aşağıya düşüyor. Aynen. Bir şeye doğru gidiyorum bu arada. Ondan eminim. Elmas kazmam kırıl. Ne lan? Lapis bloğu buldum lan şimdi. Şaka mı? Ama burası da aşağı. O. Yalnız burayı bir şey resetlemek lazım gerekebilir. 7 milyon yaratık sesi geliyor çünkü içeriden. Oha lan geldim. Nere geldim derken neresi lan bura? Mağaraya mı geldim? Harbi mağaraya gelmiş. Ha, böyle bir yere düştüm. Aa bak. Hemen bakalım. O havuç da. Bu ne lan? Bu arada sesin nereden geldiğini çözdüm bu arada. Tepemizden geliyor. Direkt tepemizde bir şey var. Hepsi her şey tepemizden geliyor. Sesler. Ben hesaplamalarım iyidir o konuda biraz. Aga vallahi hiç bu oda bu oda nasıl bir oda lan böyle? Bir şey var lan. Elmas mı? Bu. Bu ne oğlum? Demirleri alıyorduk değil mi? Alalım. Zırhımız mırsımız kırılır, şimdi zırh yaparız. Yani max hocam zaten. Ha. Uy. Güzel bir mağara lan burası aslında. Baksana. Böyle zümrüt bile var. Ne atsak bir şey atmamız lazım. Ya da bir şey yememiz lazım yani. O da var. Ya sessizleri atalım. Ben redstone uğraşacağım sanmıyorum bu arada. Seri boyunca. Ama burada da bir şey var. Burada bir varil var. Gördüm bu arada. Nerede al? Güzel yapmış ha. Kim yaptıysa burayı.
Bu tarafa doğru gidelim. Evet, sandık. O Ender Pearl. Bir tane senden. Ben keseyim seni. Sen kaynağın orası. Bu işte bu ne lan böyle? Kazalım bakalım. Olmadı bir yere açılırsa bir sonraki bölüm buranın altına devam edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Bu nereye gidiyor? Yes, kaz aga, kaz kaz. Kaz bir şeyler. Bu portalı tamamlarız biz bu bölüm. Şimdi oraya inmeye gücüm yeteceğini sanmıyorum bu arada. Şakasız. Oğlum dur lan. Geçti. Ya bu bir garip görünüyor. Ondan dolayı bu arada bunu kazıyorum. Sonra bundan sonra videolarımız o kadar uzun olmayacak. Şey olarak mesela bak bunu böyle bir 16 dakika falan onunla bitireceğim mesela. Bir sonraki bölümde de görüşeceğiz yine. Ya da yayında görüşeceğiz. İkisi de olabilir. Şu an sabah kaç çekiyorum ben? Sabah 11'de 12'de falan çekiyorum. Hatta sabah sayı bakayım hatta. Durun bekle, saate bakalım. Saat 11'de çekiyorum şu an. Bundan hemen sonra şeyde bir video daha çekeceğim. Sonra 12'de yayın açacağım zaten. Sonra Resident Evil'dan sonra şey düşünüyorum. Half-Life, bundan sonra Half-Life dedim ki şey yapalım arkadaşlar. Resident Evil yayını zaten izledikten sonra bunu izlerken anlayacaksınız. Half-Life'ı tam olarak bölüm olarak çekilmiyor. Çok bölüm alıyor. Yani bayağı 30-20 dakika bölümler. Oraya bir saatlik bir saatlik yayınlar şeklinde yapalım. Gayet mantıklı olabilir bence o konuda. Ya ben yaparım bu arada. Yani gayet bana makul şey olarak. Yukarıda su vardı. Şimdi burayı bir araştırırken ama ilk başta şey yapmayı düşünüyorum tabii. Minecraft'ı biraz ara vereceğim o sırada da. Çünkü ya bir şeyler başka bir iş, oyunlara da girmem lazım. Bir sürü oyun var ya. Minecraft çok oynadık artık biraz. Ya belki yeni Snapshot'tan sonra yeni sürüm gelince oynarız. Ya onun dışında bilemiyorum. Aga az önceki kısma girelim diyeceğim de çok tehlikeli be. Bak tam tepemizden geliyor biliyor musun? Oha lan. Bedrock var lan. Bedrock var lan sadece burada, bu ne? Ya şey bilmiyorum, belki Spectator moda geçerim, oradan şeye bakarım. Bu mağarada başka bir şey var mı diye bakabilirim. Mağara diyorum, başka mağara var mı diye bakabilirim belki, belli olmaz.
Biraz da şu tarafa doğru kazalım. Ha, boşluğa geldik lan. Ya çok şey spawn oluyor bu arada. Bunun dolayı hiç sıkıntı ediyorum. Ya bir dakika sonra videoyu bitireceğim şimdi. Buraya mağara bulduk. Yukarıda zaten şey ne oldu belli arkadaşlar yani onun için. Söylemeye gerek yok diye düşünmekteyim yani. Neye ihtiyacım olmaz ki buradan? Lan sen ne ara geldin? Ya kardeşim ne ara doğdun sen geldin ya. Git şuradan oğlum. Git lan. B'ye bak. Ya baba sen nereden geldin ya? Git lan şuradan. Neyse ben bir şöyle yapacağım. Diğer türlü buradan çıkamayız. Çıkamayız. Yani hiç ölmek istemiyorum bu arada. Burada eşyaları kaybedersem ben evde geri döneceğim. Sonra sabah uyumaya falan çalışacağım. Şu içerisi resetlensin. Anasını satayım çok şey spawn olmuş orada. Bu arada o peaceful olayını iki şey için yaptım harbi. Bir içerisi resetlensin. Orada çok zombi var büyük ihtimalle. He yine doğrular ama resetlensin. Oğlum gidip araştıracağız mı bir zahmet orayı? Bir sonraki bölüm oraya gideceğiz zaten. Ondan dolayı şurada hemen görüşürüz yapayım size. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bir sonraki görüşmek üzere. Bye. Bye.